Sevgili dostlarım, gelin sizlere bugün Green Card başvurusunu nasıl yapacağınızı göstereyim. Web sitemiz burası. Bakın web sitesi adresimiz burası. Bunu ben aşağıya yine bırakacağım sizler için. Aşağıdan linke tıklayarak bu sayfaya direkt gelebilirsiniz. Şimdi burada nereye odaklanıyoruz? İlk başta karşımıza bu sayfa çıkıyor. Daha önce başvuranlar için burada farklı seçenekler mevcut vesaire. Fotoğraf ölçüleri, fotoğraflarınızın standartını buradan da ölçebilirsiniz. Çektiğiniz veya çektirdiğiniz fotoğrafları. Biz geliyoruz burada başlaya tıklıyoruz. Buradan başlayacağız. Başlayacağımız nokta burası. Buraya başla dedik. Geldik buraya, bize bir dijital kod doğrulaması soruyor. Bunu buraya doğruluyoruz. Büyük harfle yazmış. Biz de büyük harfle yazalım. Bu şekilde yazdık buraya. Daha sonra devam diyoruz buradan. Şimdi geldik bu sayfaya. Bu sayfada bizim bilgilerimizi talep ediyor. Bilgilerimizi bu sayfadan onlara göndereceğiz. En başa çıkalım. Şunu da belirtmek istiyorum. Sizler için çok güzel videolar yaptım Green Card'la alakalı. Öncesi ve sonrasıyla alakalı. Bu videoyu başvurunuzu yaparken kesinlikle izleyin. Bunu takip ederek yapın. Ama bundan önceki videolarımı da aşağıya buraya bırakıyorum. Onları da lütfen başvurmadan önce bir göz atın. Nelere dikkat etmeniz gerek. Sizi bir, öne, bir adım öne taşıyacak böyle hoş bilgiler paylaştım. O videoları da izleyebilirsiniz. Gelin zaman kaybetmeyelim. Hemen hızlıca başvurumuz için neler gerek. Şurada hemen isim soy isim kısmı var. Ama şuna dikkat edin. Bakın burada üstteki kısım, yani ilk kısım daha doğrusu soy isim. Burada çok fazla hata oluyor. Buraya isim, buraya soy isim yazılıyor. Daha sonra karışıyor. Buna gerek yok. Buraya soyadımızı yazdık. Büyük harfle yazdım ben. Soyadım Ardıç. Ç kullanmadım. C kullandım. Çünkü İngilizce'de C, özür diliyorum, Ç yok. Şöyle yapalım. Küçük yazacaksanız da şu şekilde, özür ismimi yazdım yanlışlıkla. Şu şekilde yazabilirsiniz. İ kullanıyorum bakın. Büyük harfle yazdığında niye i kullanmadın diye bir yorumlar aldım bir önceki videomda. Çünkü İngilizce'de büyük i, yani burada şu an benim şeyimde de klavyemde de yok. O yüzden gösteremiyorum. Bakayım var mı? Yok. Benim klavyemde İngilizce çünkü. Büyük i yok. Küçük i var. Ama büyük i yok. O yüzden büyük harfle yazdığınızda i'leri, eğer isminizde i varsa, mesela İsmail ise isminiz, bakın böyle yazacaksınız. Bu. Çünkü i yok. Büyük i yok. Gelelim tekrar başa. Soyadımızı buraya yazdık. Adımızı buraya yazdık. Bir orta ismimiz veya ikinci bir adımız var mı diye soruyor. Varsa onu buraya yazıyor. Yoksa eğer orta ikinci harfin, buraya diyorsun ki yok. Şurada cinsiyetin var. Kadın, erkek, onu belirliyorsun. Buraya doğum tarihini yazıyorsun. Doğum tarihinde dikkat etmen gereken şeylerden biri, burada önce ayı yazıyorsun. Bizde önce günü yazıyoruz biz normalde, biliyorsun. İşte gün, ay, yıl olarak çoğu zaman, yani her yerde öyle dolduruyoruz. Bütün formlarda gün, ay, yıl olarak dolduruyoruz. Ama burada ay, gün, yıl olarak dolduruyorsun. O yüzden ay gün olarak dördüncü ayın yirmisinde doğdun. bin dokuz yüz doksanlısın diyelim. Bu şekilde yazdım. Ay, Gün, yıl. Gelelim buraya. Diyor ki nerede doğdun? Burada sizin doğduğunuz yeri soruyor. Yani doğduğunuz ve işte kimliğiniz, yani doğduğunuz kimlik neresi? Doğduğunuz yeri buraya yazacaksınız. Şehir olarak soruyor. Nerede doğdunuz? Ben Adana'da doğdum mesela. Dur yazamadım bir saniye. Onu da yanlış yazdım. Adana. Burada da zaten doğduğun ülkeyi soruyor. Nerede? Aşağı inelim. Şurada Türkiye. Görüyorsun burada. Bak onlar da yazarken Ü olmadığı için küçük Ü İngilizce'de küçük Ü yazmışlar. Gördüğün gibi. Küçük U yazmışlar daha doğrusu. Çünkü küçük Ü yok İngilizce'de. Geldik buraya, diyor ki ülken bu programa katılabiliyor mu diyor. Evet, Türkiye doğumluysanız eğer katılabiliyor. Bunu evet olarak işaretleyebilirsin. Veya şuradan tıklayarak hangi ülkedeysen o ülkeyi de kontrol edebilirsin. Bulun, yani doğduğun ülke bunu kabul ediyor mu diye buradan da tıklatıp o sayfaya gidip onu da değerlendirebilirsin. Eğer değilse ona göre seçenek yapacaksın. Geldik fotoğraf kısmına. Fotoğrafımı seçtim. Daha önce çektirmiş olduğum fotoğrafım. Dosya hazırdaydı zaten. Fotoğrafımı aldım, buraya seçtim. Burada duruyor. Fotoğrafımız düzgün. Buraya geldik adresimize. Adres kısmına da şu an yani mail, posta adresimizi soruyor. Adres kısmına da yaşadığımız yeri veya iş yerimizi yazabiliriz ama o, yani ikametiniz olduğu evi yazsanız mantıklı. Posta yoluyla bir şey gelmeyecek ama ilerleyen süreçlerde buna ihtiyacınız olabilir. O yüzden doğru bir adres olduğundan emin olun. King Junior S T diyelim. Caddesi diyelim. iki bin on iki olsun. Burası adresimiz. İkinci şeye gerek yok. Şehir diyelim. Şehrimiz nere olsun? Rochester olsun. Şehrimiz Rochester olsun. Büyük yazalım onu da. Yine. Rochester olsun. Kodumuzu girelim buraya. Posta kodumuz orada elli beş dokuz yüz beşti sanıyorum. Adresimizi yazdık. Ondan sonra burada ülkemizi soruyor. Ülkemizi de şuradan seçelim. United States of America dedik. Ülkemizi de seçtik. Burada geldik. Şu an yaşadığınız ülke. Şu an nerede yaşıyoruz? Amerika'da yaşıyorsan Amerika. Türkiye'de yaşıyorsan Türkiye. Nerede yaşıyorsan onu seçeceksin. Biz Amerika'da yaşadığımız için Amerika'yı seçtik. Hepsini böyle seçtik. Yanlış yapmadım değil mi burada? Şuraya bir bakmak istiyorum tekrar. Buraya state yazalım. State'i. Şunu değiştirelim. Minnesota'nın state'ini yazalım. Böyle devam ettik. Buraya telefon numarası opsiyonel demiş. Yazabilirsiniz, yazmayabilirsiniz. Buraya mail adresi. Ben mail adresimi yazayım. Bu önemli. Çünkü size ulaşabilecekleri en sağlam adres burası. Yani siz bir durumla karşılaştıklarında veya ilerleyen süreçlerde size mail atacaklar. O yüzden mail adreslerinizi benim de yazdığım gibi Doğru bir şekilde yazın. Mail adresi önemli dostlarım. Bak kopyala yapıştır da yaptırmıyor ki yanlışlığa izin verme diye. Çünkü farkındaysanız confirm etmeniz gereken, yani doğrulamanız gereken sadece mail adresi var. Başka bil-, diğer bilgileri doğrulatmıyor. Bir tek mail adresinizi doğrulatıyor. O yüzden bu kısım önemli. Bu kısmı lütfen atlamayın. Burada okulunuzu soruyor sizin. Burada ne mezunusunuz onu soruyor. Biz üniversite mezunuyuz, onu yazıyoruz. Bu arada daha önce de konuşmuştuk. Eğer lise mezunu değilseniz Green Card çekilişine hak kazanamıyorsunuz. Lise mezunu değilseniz kazanabildiğiniz bir durum var. Sertifikalarınız olması gerekiyor. Bu sertifikaların geçerliliğini size sunan bazı web siteleri var. O yüzden bir önceki videomu lütfen izleyin. Aşağıda Green Card'a başvururken bir adım önde ol isimli videomu lütfen izleyin. Oradan eğer lise mezunu da değilseniz, eğitimle ilgili sorularınız varsa orada anlattım. Hatta orada birçok şeyi anlattım. Sizi bir, öne, bir adım öne taşıyacak bütün detaylar orada. Başvurunuzu yapmadan önce onu izleyin. Sonra bu videoyu açın. Başvurunuzu bu videoyla birlikte yapın. Daha sonra geldiniz. Evli misiniz, değil misiniz? Onu soruyor size. Eğer evliyseniz eşiniz Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı mı veya değil mi? Onu soruyor. Veya işte boşanmış vesaire, onları da soruyor. Evliyseniz işte eşiniz Amerikan vatandaşı değilse burayı işaretleyeceksiniz. Eğer evli değilseniz zaten burada. Diyelim evlisiniz, burayı işaretlediniz. Sonraki şeyde size eşinizin bilgilerini soracak. Yani bilgisayarınızda eşinizin fotoğrafı da ve bilgileri de haliyle hazır olması gerekiyor sizde. Ve çocuk. Çocuk soracak. Çocuğunuz varsa bir, iki, üç artık her neyse yazacaksınız. Yoksa sıfır yazın. Eğer çocuğunuz var ve buraya çocuğunuzu da eklediyseniz yapmanız gereken şey yine çocuğunuzun hazırda fotoğrafının olması ve onun da bilgileri. Çünkü ilerleyen sayfalarda size onları da soracak. Bilginiz olsun. Gelin biz evliyiz diyelim. Kolaylık olsun. Zaten yoksa bunlara sıfır diyeceksiniz. Direkt sonuca ulaşacaksınız. Hiç kafanız ağrımayacak ama diyelim ki evlisiniz ve çocuğunuz var. Ha, diyelim ki bir tane de çocuğunuz var. Öyle dolduralım ki detaylı olarak evli olanlar da en azından detayları görsün. Çünkü evli olmayanlar direkt evli değilim yazıp buraya sıfır yazıp bu sayfadan sonra şeye gidecek. Ee, devam et dediğinde buradan direkt şeye geçecek. Sayfanın sonuna geçecek ve bitecek yani. Başvurusu tamamlanmış olacak. Biz devam diyelim. Burada bize part iki açıldı. İkinci part. Burada <clears throat> bak burada soruyor eşinin ismi diye. Burada eşinizin adını, soyadını, bilgilerini dolduracaksınız. Hadi dolduralım. Kafadan isimler atalım. Ne diyelim? Soy isim aynı olsun sizinle. Biz o yüzden ne diyelim? Soy ismimizi yazalım buraya. Kendi soy ismimizi. Soy ismimiz aynı olsun. Soy isminiz farklıysa da eşinizin soy ismi neyse onu yazacaksınız. İsim de ne olsun? Gülben olsun hadi. Atalım.
Gülben olsun. Orta isim yine yok diyelim. Attık isim soy isim attık. Doğum tarihi, bunu da beşinci ayın on beşi diyelim. Onu da bin dokuz yüz doksan diyelim yine. Eşinizin cinsiyetini belirlediniz. Eğer bir kadın önce başvurduysa eşini yazıyorsa, erkeği erkek önce başvurdu eşini yazıyorsa kadını. Tabii ki şu da var. Şimdi ben erkek olarak başvurumu yaptım. Eşimi de kendime şu an bilgilerimi ekliyorum. Bunu bitirdikten sonra eşim de ayrıca bir başvuru başlatıp beni buraya ekleyecek. Yani o ikiniz için evliyseniz iki kişi için ayrı ayrı başvurunuzu yapın. Eğer çocuğunuz on sekiz yaşından büyükse, yirmi bir yaşından yok. Aynen on sekiz yaşından büyükse çocuğunuz da yapacak. Ama çocuğunuz sizi bu şekilde ekleyemeyecek oraya, bilginiz olsun. Çocuğunuz on sekiz yaşından büyükse çocuğunuz da ayrıca sizden ayrı olarak onun da başvurusunu lütfen yapın. Şehri sormuş. Buna da direkt Ankara diyelim. Atalım ismi, yani çok şey değil. Ee, eşinizin doğduğu ülke demiş. Tabii ki yine buna da nerede doğduysa, hani Türkiye'de birlikte yaşıyor olabilirsiniz. Atıyorum Polonya doğumludur. Onu yazacaksınız. Türkiye'lik. Burada yine fotoğraf istiyor. Ben yine kendi fotoğrafımı ekledim. Hani maksat ilerleyebilelim diye. Şimdi geldik buraya, bakın burada da çocuk soruyor. Çocuk bilgileri. Buraya da çocuğun bilgilerini dolduruyorsunuz. Yine diyelim hadi soyadımız aynı dedik. Büyük yazalım yine. Ardıç dedik. Hakan olsun hadi. İsmi de salladık. Orta adı, hadi orta adı da olsun çocuğumuzun. Orta adı da Mehmet olsun. Yazalım. Doğum tarihi diyelim ki dokuzuncu ayın beşi olsun. İşte çocuğumuz kaç yaşında olsun? Ne diyelim? iki, ne diyelim? iki bin on beş diyelim. Yanlış oldu, sıfırı koymadık. iki bin on beş diyelim işte. Çocuğumuz da dokuz on yaşında bir şey olsun. Cinsiyeti her neyse çocuğunuzun, kadın, kız, oğlan seçtiniz. Nerede doğdu? O da Ankara'da doğsun. Ankara'da yaşıyoruz. Adres şey ama Ankara'da doğsun o da. Ondan sonra doğduğu ülke. Yine diyelim Türkiye tabii ki. Dedik. Fotoğraf. Yine ben kendi fotoğrafımı seçeyim ilerleyebilmek adına. Yine kendi fotoğrafımı seçtim. Hani siz çocuğunuzun ve eşinizin fotoğrafını bulundurun. Bende olmadığı için ben kendi fotoğrafımla <laughs> devam ediyorum şu an. Şimdi buradan devam diyeceğim. Devam dedim. Bana bir sonraki sayfayı açtı. Bu sayfada benim kontrol etmem gerekiyor. Yaptığım hatalarım var mı yok mu? Burada önce beni soruyor. Part bir olarak beni soruyor. İşte ismim, soy ismim, özür dilerim. Bak söylerken bile isim soy isim biz kullanıyoruz ya. Ben bile hata yapıyorum o kadar bu formu doldurduğum halde. O yüzden dikkat edin. Soy ismim, ismim, orta adım yok, cinsiyetim, doğum tarihim baktım doğru. İşte doğum yerim doğru, ülkem doğru, programa uygunluk ülkesi yani şeyim, kabulüm, ülkem doğru. Fotoğrafım eklenmiş, harika. Adresim burada, bakıyorum bir hata yok, güzel. Yaşadığım ülke doğru. Telefon numaram isteğe bağlı, yazdım yazmadım. Bana kalmış. Mail adresimi hemen bir kontrol ediyorum. Bak buraya yazmışlar zaten.
Burada hemen kontrol ettim. Baktım böyle mail adresim de doğru. Harika. Baktım üniversite, evet. Mezunluğum doğru. Her şeyim doğru. Buraya baktım. Her şeyim doğru. Çocuk sayım. Evliyim. Evet. Harika. Eşim Amerikan vatandaşı değil. Hata yok. Geldim Part ikiye. Eşimin bilgileri. Baktım, baktım, baktım. Aşağı indim. Çocuğumun bilgileri. Baktım. Doğru. Buraya bastığım andan itibaren bu başvuruyu kabul edecek. Ama bu başvuru tamamen yanlış bir başvuru olduğu için şu an ben bitirmeyeceğim. Ama bu başvuruyu ya bastığım andan itibaren hemen kabul edecek benim başvurumu. Buraya bastıktan sonra karşıma çıkacak olan sayfayı bana onay numarası verecek. Bu başvuruyu yaptığımla alakalı. O sayfayı, oradaki numaraları kesinlikle saklıyorum. Sakladığım bu sayfadaki numaralar benim için çok önemli. Onu artık print edecekmiş gibi yapıp bilgisayarınıza kaydedin. Ekran görüntüsünü alın. Gerekirse telefonunuzda fotoğrafı çekip telefonunuzda da onu saklayın. Çünkü sonuçlar açıklandığında orada size verdiği numara ile çekilişlerin sonucuna bakacaksınız. Eğer o numarayı kaybederseniz bulabilmeniz mümkün değil. Bunu da söylemiş olayım. O yüzden başvurduğunuz o sayfadaki, yani buradan sonraki sayfada karşınıza çıkacak olan numarayı kesinlikle saklayın. Evet dostlarım, sizlere detaylı bir şekilde Green Card'a nasıl başvurabileceğinizi göstere göstere anlattım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beni mutlaka takip edin. Amerika'daki farklı maceralarımdan da haberdar olabilmek için kanalıma girin, videolarıma bir göz atın derim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.